Evet, bugün Burcu bize fasulye kavurması yapacak.
Evet, fasulyelerimizi aldık. Bunlar bahçemizden.
Ee, mor fasulyeler bahçemizden, yeşil fasulyeler pazardan.
Evet. Onlar pazardan. Evet.
Yine bunlar organik.
Ama organik, evet.
Organik, evet.
Teyzenin birinden aldım. Şimdi bunları böyle temizleyeceğiz.
Normal ayıklıyoruz değil mi? Bir kes, kesmeyeceğiz.
Evet. Yok yok, direkt kılçıklarını al- alıyoruz varsa, yoksa bölüp atıyoruz.
Sadece şöyle koparıyoruz. Normal yemek yapıyormuş gibi değil mi?
Evet.
Tamam. Morlar da çok güzel.
Evet. Evet, fasulyeleri temizledik.
Hı hı.
Şimdi de onları güzelce haşlayacağız.
Şeyde, düdüklü tencerede mi?
Evet, çünkü çabuk olması için.
Tamam. Hı hı.
Şimdi bunları böyle yıkadık güzelce. Tenceremize koyuyoruz. Şöyle koyalım. Sonra birazcık su ısıttım çabuk olması için yine. Üzerini geçecek kadar su koyuyoruz. Bu şekilde.
Hı hı.
Çok az da tuz atacağım. Çok az böyle kaşığın ucuyla hemen. Zaten kavururken içine koyacağız. Sonra bunu kapatıp koyacağız. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir on beş dakika daha bekleyeceğiz. Sonrasında diğer işlemlere başlayacağız.
Hı.
Şimdi fasulyemiz kaynarken biz de içine koyacağımız malzemelerimizi hazırlayalım.
Tamam. Tamam. Ne koyacağız içine?
İki diş sarımsak. Ben birisini rendeliyordum. Yakalandım. Bir diş elimde kaldı.
<laughs> Tamam. Tamam.
Ee, şöyle. Aslında bir büyük soğan yeterli. Ama bana bu küçük geldiği için iki soğan koydum.
Ha, o yüzden iki tane. Tamam.
Çünkü o yarım kilo fasulye. Ee, üç adet de biber. Kapya veya normal biber tercihe bağlı.
Hangi biber olduğu fark etmez.
Yok, fark etmez. Bende bu vardı.
Tamam.
Şimdi bunları güzelce ince ince küçük küçük yapacağız.
Tamam.
Doğrayacağız. Sonra fasulyemiz olunca devam şey yapacağız.
Hı hı.
İçine koyacağız.
Hı, tamam.
Gibi. Fasulyemiz pişti. Altını kapattık.
Hı hı.
Bunu bir soğuklayacağız. Kapağını açmak için.
Hemen açmak için.
Evet. Fasulyemiz yumuşamış. Şimdi bunları süzelim.
O mor fasulyeler yeşil mi oldu?
Sihir yaptım ben onlara.
Ya.
Yeşil oldu.
<laughs> Mosmordu. Şimdi yeşil mi oldu hepsi?
Evet. Yani Allah'ın hikmeti ne nasıl bir şeyse mor şey yeşeriyor.
Evet.
Kalanını birazcık alalım.
Yengeçte de maviler turuncu olmuştu.
Evet, bizim mutfağımızın sırrı o. Renk değiştiriyoruz.
<laughs> Morları yeşile, mavileri mavileri turuncuya.
Turuncuları maviye, pardon, mavileri turuncuya.
Hokus pokus.
Aynen öyle. Bu bizim gizli şeyimizdi ama artık öğrendiniz. Evet. Şimdi bu biraz suyunu süzsün. Orada biz soğanlarımızı kavuralım. Bu böyle kalsın.
Hmm, soğanı kavuracağız. Neyle? Zeytinyağlı mı, tereyağlı mı?
Zeytinyağıyla. Şimdi ocağımızı yakalım. Şimdi ne kadar yağ? Göz kararı yağ koyuyoruz.
Evet, anladım.
Yok ya. Yani bir yemek kaşığından biraz daha fazla
Hmm, çok koymuyoruz. Çünkü daha sonra tereyağı koyacaksın.
tereyağı koyacağız, evet.
Ha.
Şimdi yağ biraz ısınsın. Şöyle gezdirelim. Soğanlarımızı koyuyoruz.
Bayağı kavuracak mıyız?
Evet. Pembeleşinceye kadar bunlar böyle kavrulacak.
Hı hı.
Şimdi bunlar biraz öldü. Biberlerimizi ekliyoruz.
Bunun içine fasulyelerimizi koyacağız. Ama işin sırrı fasulyelerimizi sıkacağız.
Aa, gerçekten mi?
Evet. Çünkü bunlar suda haşlandığı için.
Şey gibi, patlıcan borani'deki gibi.
Evet, aynen öyle.
Ha.
Böyle sıkıp hani suyunu orada salmasın diye. Şimdi ona e, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz.
Hmm.
Bu da çok gözüküyor ama o kadar çok değil aslında.
Evet.
Bir tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz.
Acı acısız kişiye göre, kendi tercihine göre değişiyor.
Aynen. Tamam, onları tekrar bir karıştıralım.
Tamam. Vay, müthiş koktu burası.
Rengarenk oldu. Ne güzel.
Evet.
Şimdi bu da iki diş sarımsağımız.
Sarımsağı.
Yani bu tercihe göre bire de indirilebilir. Hiç koyulmayabilir de.
Tamam. Vay, çok güzel kokuyor.
Bu şekilde.
Ne kadar? Bir kaşık gibi.
Bir kaşık, bir yemek kaşığı gibi.
Bu içinde eriyecek.
Evet. Ona güzel bir aroma verecek.
Hmm.
Bunu da böyle güzelce bir yedirelim.
Hmm. Ben bunu ilk defa gördüm bu yemeği. Hı hı.
Hmm.
Hiç görmedim. Yani yapan, yapa, yapan başkasının yaptığını da yemedim yani.
Yani biz çok yaparız. Yani basit yemeklerden biri gibi. Aslında.
Evet, bence de çok pratik bir yemek. Soğanı hemen doğra, biberleri doğra, sarımsağı rendele.
Aynen. Fasulye haşlayana kadar onları doğra.
Fasulyeyi haşla. Düdüklü yoksa zaten hemen yine yarım saatte haşlanıyor taze fasulye. Değil mi?
Aynen öyle.
Bitti mi şimdi?
Yok, bunun kapağını kapatacağız. Bu biraz kendi buharında böyle iki üç dakika daha kavrulacak.
Ha.
Sonra hazır.
Ha, altını kapatmadık.
Altı kapatmadık. Altı kısık ateşte.
Hmm.
iki üç dakika daha pişecek böyle.
Ha.
Sonra hazır olacak.
Hmm.
Evet, şimdi iki üç dakikamız oldu. Altını kapatalım.
Ha. Şöyle nasıl göründüğünü bir gösterelim.
Şöyle bir gösterelim duman üzerinde.
Hmm.
Toplam kaç dakikada yaptık bunu? Yarım saatte mi? on beş dakika.
Belki.
Anca evet.
on beş dakikada işte haşlandı. Yarım saatte falan biter.
Hmm.
E ben bunu işten gelince hemen yapıyordum. Çok basit oluyordu.
Ha.
Tabağımıza alalım.
Vay, çok güzel. Mavi tabakta da bir güzel oldu ha.
Tabii ki.
<laughs>
Şu şekilde.
Evet.
Hazır.
Teşekkür ederiz Burcu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sayende yeni bir yemek öğrenmiş olduk.
<laughs> Denersin.
<laughs> Evet.
Sen denersin. Biz de görürüz.
Denerim aynen. Aynen denerim. Tabii ki denerim.
Tamam.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sözünü aldık. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen.
Hoşçakalın. <laughs>